Of! Beni ne ısırdı? Beni ne ısırdı merak ettiniz mi? İşte 10 böcek ısırığı. Vücudunda kızarıklık, kabarıklık, kaşıntı ya da şişlik mi var? Peki seni neyin ısırdığını biliyor musun? İşte en yaygın 10 böcek ısırığı ve seni bekleyen tehlikeler. 1. Hepimizin korkulu rüyası sivrisinek. Yuvarlak, kırmızı ve kaşıntılı, genellikle zararsız ama bazı türleri sıtma, zika ya da batı Nil virüsü taşıyabilir. Belirtileri ise yüksek ateş, ishal ve kas ağrısı. İkincisi ise tahta kurusu. Genelde üçlü çizgi şeklinde omuz, boyun ve yüz gibi açık bölgelerde çıkar. Kaşıntı 14 gün sonra bile başlayabilir. Saklandıkları yerler ise yatak dikişleri ve priz arkaları. Üçüncüsü hepimizin korkunç bulduğu karadul örümceği. İki delik izi, ani yanma hissi, ardından kas spazmları. Ateş, nefes darlığı, göz şişmesi gibi belirtiler varsa acil servise gidin. Hepimizin ormanlık alanda korkulu rüyası olan kene. Aman dikkat, genelde fark edilmezler ama bu canlılar ölüm saçıyor. Deriye yapışır, zamanla büyür, Lyme hastalığı veya Kırım Kongo hastalığı bulaştırabilir. Belirtileri ise daire şeklinde döküntü, baş ağrısı, kas ağrısı ve ateş. Bu belirtiler varsa en yakın sağlık kuruluşuna gidin. Aman kendiniz çıkarmayın. Beşincisi ise hiçbirimizin görmediği pire. Ayak bileklerinde veya diz çevresinde küçük kaşıntılı kabarcıklar oluşturur. 3-4 ısırık bir arada olur. Kaşımak enfeksiyona neden olabilir. Altıncısı ise arı. Aniden batan bir acı, ardından şişlik, kaşıntı ve kızarıklık. Ama alerjiniz varsa nefes darlığı, kusma ve bayılma görülebilir. Bu bir anafilaksi ve hayati tehlike yaratabilir. Yedincisi ise bitler. Saç diplerinde, ense ve kulak arkasında küçük kırmızı noktalar, sürekli kaşıntı hissediyorsan mutlaka kontrol ettir. Sekizincisi ateş karıncası. Önce yanma, sonra içi dolu sıvı kabarcıklar. Kaşımak enfeksiyona yol açabilir, reaksiyonlar günlerce sürebilir. Dokuzuncusu öpücük böceği. Yüz çevresinden ısırır, göz kapağı şişer, Chagas hastalığına yol açabilir. Çok nadir ama ciddiye alınmalı. Onuncusu ise hiçbirimizin önemsemediği at sineği veya kara sinek. Isırıkları acılıdır, hatta kanatabilir. 1-2 gün içerisinde geçmesi normaldir ama kabarıklık büyürse doktora gidin. Unutma, ısırık çizgi şeklinde ise tahta kurusu, daire şeklinde ise kene, kabarcıklıysa karınca ya da arı olabilir. Peki seni ne ısırmış olabilir? Yorumlara yaz ve daha fazlası için videomuzu beğenmeyi ve bizi takip etmeyi unutma.